Aile Okulu, ilk mezunlarını verdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Aileler İçin Online Öğrenme Zamanı adıyla başlattığı uzaktan eğitimlerin verildiği Aile Okulu'nun ilk mezunları sertifikalarını aldı. Kadın ve Aile Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde katılımcılara finansal okuryazarlık, dijitalleşme, e-ticaret, evliliğe adım, değerler eğitimi, evde spor, ebeveyn ve çocuk ilişkisi, ailede kriz yönetimi, enneagram ve mizaç atölyesi ile yöresel yemeklerle ilgili eğitimler verildi. Toplumda farkındalık oluşturmak, katılımcıların kişisel ve mesleki gelişimlerine katkı sunmak adına dört hafta süren eğitimlerden çoğunluğu kadın olmak üzere toplam iki yüz elli kişi faydalandı. Sümer Park Ortak Yaşam Alanı'ndaki Bizim Mekan'da düzenlenen etkinlikte kursiyerlerin sertifikaları verildi. Katılımcılara sertifikalarını dağıtan Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanı Ayşe Handan Eker, katılımcılara Aile Okulu'na gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür etti. Eker, Büyükşehir Belediyesi'nin kadınlara yönelik çalışmaların devam edeceğini belirtti.